Kardeşlerim, yepyeni bir online kafa topuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte online kafa topuna bakalım. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Yeşil şeyler ne demek ya? Çok merak ediyorum. Her kaç kullanıcı var şu anda onu diyor. Ne oldu duydunuz mu arkadaşlar? Osurdu. Karnım osurdu. Baro. Çıplak ayaklı oynanmaz. Sen bilmiyor muydun babo? Oy babo ya. Çok güçlüsün. Az önce bir tane video yaptım arkadaşlar. Hem Minecraft, iki tane de online kafa topu. Yarın için online kafa topu yok. Haftaya pazartesi için online kafa topu videosu yapmıştım. Allah'ım ya. Ya adama tekme attım ya. Öylemez böyle şey, şanslı tükürem. Anam. Ya lag var, lag var abi ya. Oynamıyor ki lag'dan. Çok ultra defansife geçecek. Yok şimdi hücum, orta sahaya hükmet. Anam. Arkadaşlar az önce bir tane maç yaptım. Yendim 7-3. Bir tane daha yaptım. 6-2 yendim bu sefer. Diğerini de 12'ye 1 yenildim. Ama adamda hile vardı yani. Lag girmişti. Lag hilesi yapmış. Bu hilesi benim yapacağım hile. Ben iyi ki yapmamışım. Hileyi yapsaydım görecektiniz nasıl hile olduğunu. Gol yedik. 4-0 etti adam. 4-1 olsun ama. Aman sikeyim. Benden iyi mi oynuyorsun babo? Bebo bebo bebo. Son saniye golü kimin olacak? Son saniye o attı. Gol attı, maç bitiyor. Maç 4-0. 4-0. Çanakkale Plus. Daha ne kadar bekleyeceğiz? Tekrar istiyorum. Hayır. Bauer olsa niye yenildim? İbrahimovic çıkar inşallah. Turabi çıktı lan. Arda Turan mı Turabi mi lan? Arda Turan ya da Turabi gibi adamın tipi. Ultra forvet. Adama tekme attığında sarı kart geliyor arkadaşlar. Oyunda bir tane de değişik özellik. Bu acayip kasıyor lan. Büyük kale yapabilirdi kalesi olsaydı.
Ananı sikeyim. Hep böyle getiriyoruz üstünlükler. Sonra ilk biz gol yiyoruz. Ha bu maç yeneceğim. Bu maç hep değişik olacağız. Seninle birlikte gece 3'lerde ne yapalım, ne kafelere gidelim. Oy babo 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 babo. Oo ben delirmişim aga. Gol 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 gol. Yeseydim vallahi. Bana sarı kartı verirsin hakem. Bak gol yedim işte ya. Bak gol attım işte abicim. Bir daha zıplamayacağım malım. İzmo bilişimin oyunu. Aa mal. <laughs> Mel. Mal ya. Tam bir mal adam ha. Bomboş kaleye zor attı lan. Ödüm babama girdi ya. Vallahi. Delirdim lan. Delirme modu serbest ve gol. Sen de hile olmasa var ya beni geçemiyordun. Gol! Kardeşlerim gördünüz. Ve maç bitti. Kazandık. 100 TL hep ya, paracıklar paracıklar. Katlansın hep paracıklar paracıklar paracıklar. Paracıklar paracıklar. Katlansın hep paracıklar. Hop pi pi. Küş. Adamın hileli oldu çok belli oluyor. Nereden belli oluyor? Şeyinden belli oluyor. Biraz az önce arkadaşlar oradan belli oluyor. Lan nereden hileli? Ben de bir şey bilmiyorum, konuşuyorum. Bir şey bilmeden konuşan abi. Yaman. En piç zaman. Ey piç zaman. Sana sesleniyor. Adamda lag var. Belli bu. Çok belli bir şey adamda lag oldu. Top arkasına nasıl gidiyor? Üf, zıpladım, zıplayarak atacağını bildim ama biraz geç. 2-1, 2-1, 2-1, 2-1, 2-1 birinci maçta yenildim. İkincisinde yendim. Üçüncüde 3-2, 3-1, 3-1, 3-1 öndeyim. Ana avrat siktir et. Karıya avrat siktir et. Üf. 4-1 Yaman Yaman. Oynamayı öğrendim kardeşlerim. Topa böyle vurulur. Ana nasıl yedim lan? Adam geri dönüş yapma ihtimali çok büyük ha. Bir tane daha gol atsa geri dönüş. Ha, geri dönüş yaptı.
Geri dönüş. Geri dönüş yedik işte. İyi gol atar bu bize. Lan topa vuramıyoruz. O bu top direği belledi ya. Anası kim, anası kim, anası kim, anası kim. Maldır ha. Topu oyalıyor anca mal. Kendi zaman gidiyor özürlü. Kapa yersin böyle yarek. Anam. Bak gol yedik işte, nazarı değdi bize. Anam. Dedim arkadaşlar, nazarımız var işte bizim ya. <gasps> Arkadaşlar ne oldu ya? Çok büyük talihsizlik koyacağım videonun başlığına. Yeniden istiyorum lan. Bu maç sayılmaz. Yeniden istiyorum lan. Ama nasıl çayı? Yemen yener lan. Son iki maçımız kaldı zaten bu bölümün bitmesine. Paracıklar, paracıklar. Oh canıma değsin. Oh köpek oh. Ben de artık bug'ları biliyorum nasıl olduğunu yani. Paracıklar, paracıklar. Oo acayip bug var ha. Adamın interneti çok pis. Uzmanlık vuruşu işte. Gökkuşağı hareketini çok beğenmişsiniz arkadaşlar. Oo yeah man. Herkes gol sandı ama yo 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 yo. Bana gol atmak bu kadar zordur babo. Hele baba hele. Hele baba hele. Boş kaleye atamıyorsun lan. Keşke her gün bu ezikle maç yapsa. Anam! Bakın arkadaşlar, gol atamazsak yeniliriz. Nereden biliyorum diye sormayın arkadaşlar. Bizdeki şanssız böyle. Her maç yenmeye geliyoruz, yenemeye geliyoruz arkadaşlar. Sonra hemen yeniliyoruz. Video olmadığım zaman hep yeniliyorum. 4-3 yeniliyorum. Ha, 4-4 oldu ya. Bakın arkadaşlar gördünüz. 5-4 yeniliyorum. Niye böyle oldu? Vallahi ben artık ultra defansif oynayacağım.
Atarsam atarım lan. Atamadım. Gördünüz arkadaşlar. Az önceki maçta böyle oldu. Şimdi de. Ne yapacağız? RVP inşallah kabul edersin. Edecektin lan sen kabul. Oyunun en kötüsü herhalde biz olacağız ya. A M A N S A N S. Ah, bunu yeneriz işte. Ezik bir rakiptir. Eziksin ya. Bizde bir de kasıyor arkadaşlar. Niye söyleyeyim? Çünkü hani videodayız ya. Videoda biraz kasıyor. Hem zor oynuyorum lan. Ana ben ne bak yedim öyle. Ben ne bak yedim öyle. Log logo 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 bak. Logo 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 bak. Logo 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 bak. Ha, hileli oynuyor. Piç hileli oynuyor. Piç. Ananı yiyeyim. Kapak. Kapak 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 yerdin mi ezik bebe yavrusu se ne gitti? Pislik öl pislik herif. Pislik herif. Pislik herif. Pislik herif ya.
Kardeşim senin.
Evet arkadaşlar, bu maçta da yenildik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.